Dünya tarihi sayısız dahiye tanıklık etti. Ama bazı isimler sadece yaşadıkları dönemi değil, tüm insanlık tarihini etkiledi. Leonardo da Vinci, Rönesans'ın en büyük zihinlerinden biri. Ressam, mucit, anatomist, filozof. Peki ya o bugün yaşasaydı? Mona Lisa'yı değil, yapay zekayla çalışan robotları mı tasarlardı? Uçan makineler değil de uzay gemileri mi üretirdi? Bugün zamanda hayali bir yolculuğa çıkıyoruz. Leonardo da Vinci'nin hayatını tanıyor, ardından onu 21. yüzyıla taşıyoruz. Hazır mısınız? 1452 yılında İtalya'nın küçük bir kasabasında doğdu. Soylu değildi, evlilik dışı bir çocuktu, üniversite eğitimi almadı. Ama doğaya duyduğu tutku onu tarihin en meraklı zihni haline getirdi. Sanat onun için bir araçtı. Eserlerinde anatomi vardı, optik vardı, matematik vardı. Mona Lisa'nın gülümsemesinde gizli geometri. Son akşam yemeğinde uygulanan perspektif kuralları ama Leonardo sadece bir ressam değildi. Binlerce sayfa not bıraktı. İçinde helikopter benzeri araçlardan robotik kollara, tanklardan dalgıç giysilerine kadar sayısız çizim vardı. Her satırı bir soru soruyordu. İnsan nasıl uçar, göz nasıl görür, kalp nasıl çalışır? Şimdi hayal edelim. Leonardo 2025 yılında gözlerini açıyor. Etrafında yüksek binalar, uçan makineler, dijital ekranlar. O hayal etmişti, biz gerçekleştirdik. Ama acaba o burada neler yapardı? Muhtemelen birden fazla alanda çalışan bir bilim insanı olurdu. Google, NASA, SpaceX, CERN, onların ötesinde belki de kendi laboratuvarını kurardı. Yapay zeka onun için sadece bir araç değil, bir sanat olurdu. Mekanik eller tasarlamakla yetinmezdi, duygusal zekaya sahip robotlar geliştirirdi. Çünkü onun amacı her zaman şuydu: insanı anlamak, doğayı anlamak, evreni anlamak. Da Vinci kuantum bilgisayarlarla algoritmalar yazabilir, uzay yolculukları için sistemler tasarlayabilirdi. Peki ya sanat? Mona Lisa'yı tekrar çizer miydi? Hayır. Leonardo sanatı yeniden tanımlardı. NFT'ler, artırılmış gerçeklik sergileri, interaktif tablolar, belki bir müze değil, milyonların sanal olarak dolaştığı bir evren kurardı. Bir Mona Lisa düşünün. Göz kırptığında sizin ruh halinize göre gülümsemesi değişiyor. Bu, Da Vinci için hayal değil, sadece başlangıç olurdu. Leonardo, insan vücudunu onlarca yıl boyunca inceledi. Kalbi açtı, kas liflerini çizdi, beynin kıvrımlarını notladı. Bugün yaşasaydı belki de organ nakillerinde devrim yapardı. 3D yazıcılardan canlı doku üretir, yapay kalpler tasarlardı. İnsanın ömrünü uzatmak sadece bir bilim kurgu fikri değil, onun için bir projeydi. Leonardo doğaya aşıktı. Bitkilerin yapısını, suyun hareketini, hayvanların davranışlarını saatlerce izlerdi.
Bugün yaşasaydı, doğa dostu şehirler inşa ederdi. Binalar sadece yüksek değil, aynı zamanda yaşayan organizmalar gibi olurdu. Güneşle enerji üreten çatıları, rüzgarla çalışan havalandırmaları olurdu. Yeşil şehirler Da Vinci'nin yeni tabloları olurdu. Görsel, yeşil mimarili bir şehir, üzerinde bitkiler yetişen yüksek teknolojili binalar, suyun hareketini yönlendiren çevre dostu sistem tasarımı. Leonardo da Vinci'nin mirası sadece çizimlerinden ibaret değil. Asıl mirası merak, her şeye neden diye soran bir zihnin gücü. O yüzden bugün hala ondan öğrenebileceğimiz şeyler var. Bilgiyi disiplinlere bölme, her şeyi birbiriyle ilişkilendirme, estetiği ve işlevi birleştirme. Eğer Da Vinci bugün yaşasaydı, belki de şu an bizi izliyor olurdu. Belki bu videoyu yapay zeka ile izliyor, notlarını alıyor ve şöyle diyordu: Bu güzel ama daha iyisini yapabiliriz. Sonsuz merak sonsuz gelecek getirir. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlara ilgilendiğiniz tarihi olayları ya da kişileri yazın. Belki bir sonraki videomuzda onlar olur. Tarihle kalın, merakınızı kaybetmeyin.